Selam arkadaşlar. Bu videoda BTC hakkında konuşacağım. Bitcoin'in ömrü, döngüsü, boğa sezonu tekrar gelir mi gelmez mi onun hakkında konuşacağım. Boğa sezonu gelecek arkadaşlar. Neye göre bunu söylüyorum? Neye istinaden söylüyorum? Bunu anlatacağım. Şu şekilde Bitcoin'i ben geçen seneden paylaştığım bir videoyla bugünkü seviyelerin düşeceğini söylemiştim zaten. Şu şekilde bakın kanalımızda yüklenmiş olan 13 Eylül 2021 tarihinde yüklenmiş. Bundan daha önce de yüklediğim videolar var. Girip izleyebilirsiniz. Bu videoda paylaştığım gibi 13 Eylül 2021 tarihinde Bitcoin'in fiyatı kaçtaymış? Ekim, Eylül şuralarda 47 binlerdeyken, 50 binlerdeyken ben paylaştım bunu. Bas bas bağırdım. Zaten şu düşüşte trade, ardından gelen yükselişte trade edip seviyenin bu seviyeler olduğunu söyledim. 2022 yılında videoda da şu şekilde. Videodan anlattığım gibi 20 bin dolarla 10 bin dolar arasında düşüş hedefi olduğunu söyledim. Ardından var olan büyük hedefleri söyledim. Grafiğim hala kayıtlı. Bu şekilde BTC bu seviyelerde 10 bin dolarla 20 bin dolar arasında bir seyredecek. Burası mal toplama aralığıdır. Korkmayın, buradan mal toplayabilirsiniz. Özellikle güvendiğiniz altcoin'leri sepetinize ekleyebilirsiniz. Düştükçe de alım fırsatıdır. Çünkü sezon döngüsü 2024'ün sonu 2025'in ortaları arası bir yükseliş gelecek ve sezon döngü hedefimiz şöyle söyleyeyim, 100 bin dolarla 96 bin dolar arası bir hedefimiz var nokta olarak. Sezondan sonra şöyle söyleyeyim, bu hedef geldikten sonra diğer hedefimiz 150 bin dolar bandı. Şöyle göstereyim, 152 bin dolarla 167 bin dolar arası bizim hedefimiz var. Ondan sonraki sezonlarda 200 bin dolarlardan bahsedeceğiz. Yani bu sezonda birinci nihai hedefimiz 100 bin dolar bandında portföyünüzün yarısını bozup geri kalan yarısıyla algoritmalar vasıtasıyla trade'lerinize devam etmeniz. Bu gelecek olan büyük yükselişte edeceğiniz karları short pozisyonlarla gelecek olan büyük düşüşle tekrar kâra çevirmeniz. Bitcoin 100 bin dolarlara geldikten sonra kaçlara düşecek onu da söyleyeyim size. Şu şekilde aşağı yukarı 60 bin dolar civarı birinci düzeltmesi olur. Bunu da ilk defa söylüyorum bu arada.
Nihai düşüş hedefleri 35.000 dolarla 26.000 dolar arası BTC'nin 2024-2025 sezonunda gelecek olan boğasından sonra düşüş hedefleri de bu şekilde. Bütün her şey YouTube'da kayıtlı. Girip inceleyebilirsiniz. BTC dediğimiz gibi düşüş hedeflerine geldi. Bundan sonraki sıralı hedefleri bu şekilde. Nihai hedeflerimiz var. Bu videonun asıl konusu olan MicroStrategy. MicroStrategy nedir? Dünyayı kim yönetiyor serisi var. Haluk Tatar hocamın Dünyayı Kim Yönetiyor serisi var. Bir oynatma listesi. Girip oynatma listesini izlemenizi tavsiye ederim. Çok kafa açıyor, çok ufuk açıyor. Yani dünyanın en büyük şirketi MicroStrategy şirketi. Yediğiniz, içtiğiniz her türlü gıdada, ilaçta, kullandığınız arabada edilen karların cebine gitti insanlar bu insanlar. Şirketlerinden bir tanesi MicroStrategy şirketi. Bitcoin'e büyük bir yatırımı var. Bitcoin neden önemli? Tekrar boğa sezonu neden yaşanacak? Onu söyleyeyim. Şu şekilde. Bu Dünyayı Kim Yönetiyor serisinde bahsedilen insanlar. Bu insanlar Amerika, İngiltere'yi yöneten insanlar. Bu insanlar şöyle söyleyeyim. Doları petrol karşısında endeksleyip dünyada dolar bazlı bir sistem kurup dolar sayesinde ülkeleri trade edip yeni ülkeler kurup var olan ülkeleri batıran şirketlerdir. Bu şirketler şöyle söyleyeyim, dolar sayesinde bu gücü ellerine almıştır. Birinci, İkinci Dünya Savaşı sonrasında bu doların gücünü kullanarak neler yapabileceklerini idrak etmiş şirketler ve ardından bu dolar merkez bankaları tarafından denetlenebilen, izlenebilen bir şey. Bu şirketlerin şimdiki odak noktası kripto paralar. Son birkaç yıldır odak noktası kripto paralar. Neden? Çünkü kripto paralar izlenemez. İzlenemez derken merkeziyetsizdir. Kripto paralar her türlü işe açıktır. Devlet üstü bir olaydır. Arzı sınırlıdır. Bitcoin belli bir adet kazımı yapılabiliyor. Bir yerden sonra duruyor. Ethereum belli bir yere kadar kazım yapılabiliyor. Sonra duruyor. Bu şirketleri cezbeden olay kripto paraların bu yönü, her türlü kara para aklama vesaire her türlü konuda bu videoda çok fazla detaya inmeyeceğim. Bunlar siyasi olaylara giriyor, siyaset üstü olaylara giriyor. Görüş belirtmeyeceğim. Kimisi buna inanır, kimisi inanmaz. Komplo teorisi der ama her şey ortada belgeleriyle. Bu şirketlerin odak noktasında kripto paralar var.
Kripto paralara, hatta bu şirketlerin CEO'su kripto paralar hakkında Bitcoin ne kadar düşerse düşsün bir gün pazar değerinin 100 trilyon dolara ulaşacağını ifade ediyor. Bu bizim için ne ifade ediyor? Kısa vadede bir şey değil bu ama uzun vadede Bitcoin bu döngülere sayesinde konjonktür bozulmadığı takdirde çok güzel yerlere gelecek. 2024-2025 boğa sezonunda siz de konumunuzu alın ve ona göre kazançlarınızı elde edin. Ben demiyorum ki körü körüne alın, körü körüne satın. Geleceği olan bir piyasa. Şu an için kısa vade düşüşler olsa da piyasada korku havası hakim olsa da bu onların istediği bir şey ki piyasadan mal toplayacaklar. Söyleyeceklerim bu kadar. Anlayana bu bir servet değerinde bu video. Hepinize hayırlı bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.